Horobox T V'den herkese merhaba. Saat sektörünün nabzını tutan modelleri ve konuları işlemeye devam ediyoruz videolarımızda. Bugünkü konuğumuz Serdar Oal. Çok da ilginç bir konu seçtik konuşmak için. Lüks spor saatler. Serdar hoş geldin.
Yani ben biraz ev sahibiyim aslında, <laughs> konuk olarak görmüyorum kendimi ama e, konu gerçekten güzel.
Hı hı.
Uzun zamandır da bu videoyu yapmayı planlıyorduk.
Evet.
E, biraz da e, kargaşa çıkacak gibime geliyor ama bakalım neler konuşacağız yani.
Yap, yapsak mı yapmasak mı diye de konuşmuştuk.
Evet.
Peki e, lüks spor saat konseptine girmeden önce biraz e, güncel olan konulardan başlayalım. Nautilus elli yedi on bir bir A paslanmaz çelik artık üretilmiyor diye bir e, bomba şeklinde saat gündemine düştü.
Evet.
Bu model hakkında ve üretimden kalkması ile ilgili bize neler söylemek istersin?
Birincisi tabii bu resmi olarak duyurulmadı ama büyük bir ihtimalle artık bu lüks spor saat segmentinin liderlerinden, ikonlarından biri olan elli yedi on bir artık sıfır olarak butikten girip alabileceğimiz bir ürün olmaktan çıkıyor.
Evet. Kesinlikle.
Onunla ilgili söylenecek şey aslında yani o kadar çok şey var ki yani iki saat, üç saat burada konuşuruz ama kısaca anlatılması gerekirse son dört senede, beş senede sadece hani Patek Philippe'in değil, artık İsviçre saatçiliğinin, mekanik saatçiliğinin ikonu haline gelmiş bir model oldu.
Çok şey var, evet. Konuşulabilir. Bir model.
Bu tabii birçok avantajının, birçok pozitif şeyin yanında bir sürü negatiflikler de getirdi sektöre. Ki bu negatiflikleri konuşmak için, bu pozitifleri konuşmak için buradayız.
Evet. Evet.
Ama gel gelelim, ben kişisel olarak yirmi beş senedir bu özellikle mekanik saatçiliğe değer veren insanlardan, mekanik saatçilikle ilgili çok zaman harcayan insanlardan biri olarak ben elli yedi on birin bu tarihin tozlu sayfalarında yer almasından kişisel olarak çok memnunum. Hatta sen bize bu lüks spor saatin geçmişiyle ilgili kısa bir bilgi verirsen senin onu daha iyi aktarabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Anladım.
Ben de sonrasında hani niye memnunum onu paylaşabilirim buradan. Yani.
Lüks spor saat konsepti Serdar, kilit noktası entegre bilezikler. Genelde paslanmaz çelik olanları daha rağbet görüyor. Çünkü e, altın olanlar kıymetli metal olduğu için saat çelikle çok örtüşmüyor gibi düşünen insanlar var. yetmişli yıllarda ünlü saat gurusu Gerald Genta'nın e, Audemars Piguet Royal Oak'u tasarlamasıyla başlayan bir serüven.
Evet, saatçilik dünyasına armağan ettiği bir segment diyelim.
Aynen öyle.
Şimdi bin dokuz yüz yetmişlerle iki bin yirmi arasında hani elli sene var diyelim ama teknoloji olarak inanılmaz bir noktadayız.
Evet. Değişiklik var.
Hem mekanik anlamda hem kullanılabilecek alternatif materyaller anlamında şimdi karbonlar konuşuluyor, işte altının bin bir çeşidi, platinler, onlar bunlar derken biz hala saatçilik dünyasında bin dokuz yüz yetmişlerde yapılmış, işte paslanmaz çeliğin o günkü işlenme zorluklarından ötürü öne çıkmış falan filan bir şeyi konuşuyoruz.
Tabii.
Bu bize ne kazandırıyor ne götürüyor. Şimdi bakıyorsun elli yedi on bir ne olacak göreceğiz. İşte titanyumlar konuşuluyor, platinler konuşuluyor.
Hı hı.
Platin daha önceden vardı ama boyutunun değişeceğinden konuşuluyor falan ama yani eğer Patek Philippe derse ki ben bunun yerine e, herhangi bir şey yapmıyorum ya da biz saat dünyasındaki insanlar olarak yerine çıkacak yeni modelleri bununla eşleştiremezsek o zaman elli yedi on birin <laughs> ikinci eldeki fiyatları herhalde bir e, hani arabayı arabayı da geçti, normal bir daireyi de geçti. Böyle villalar falan e, fiyatına gelecek.
Evet. Doğru.
E, şimdi bu bize e, ne getiriyor? E, bakıyoruz sektörde e, inanılmaz saatler var. Turbiyonlar, perpetual calendar'lar, e, saat, ya inanılmaz şeyler var.
Minute repeater'lar.
Bizim bugünkü değerini bile konuştuğumuzda elli yedi on birin e, çok daha altında kalıyor.
Hı hı. Evet.
Ya bence bu tarz saatler ki işte A P'nin, Audemars Piguet'in on beş iki yüz iki Royal Oak'u da böyle. Horolojiye olan inancı, horolojiye olan gerçek ilgiyi kaybettirmeye başladı.
Doğru.
Ben e, Jumbo'yu, e, Royal Oak'u iki bin on ikide, elli yedi on biri de iki bin on üç ya da iki bin on dörtte aldım. O dönemde gayet güzel işte butiğe giriyorsun. Merhaba nasılsınız?
Tabii, evet.
İşte önümüzdeki ay gelir Serdar Bey falan modundaydı.
Doğru.
E, şimdi ben cebimde işte çok önemli bir e, parayla e, iyi bir saat tutkunu olarak, saat sever olarak, güzel bir koleksiyona sahip biri olarak butikten içeriye giriyorum.
Hı hı.
E, butikteki adam kalkmıyor bile, şöyle oturuyor. <laughs> E, işte Nautilus diyorum, <laughs> gülmeye başlıyor. Sizin çocuklar diyor üniversiteye başladığında belki alırsınız falan filan diyor.
Six. Başladığında. <chuckles>
Yani e, hani nasıl geldik bu noktaya?
Evet.
Yani ben bu e, şeyi, davranışı e, hak eden bir saat tutkunu muyum sence? İşin ikinci boyutu da e, belirli bütçelerle saat dünyasının içinde kalan insanlar var. Yani lüks dediğimiz şey aslında lüks spor saat falan filan diyoruz da lüks e, işte harcamada ve alışverişte aşırıya kaçma demektir.
Evet.
Yani senin için e, bin dolar e, lüks olabilir, benim için bir milyon dolar lüks olmaz.
Doğru.
Yani bu benim e, harcama alışkanlıklarımın, bütçemin nerede olduğuyla ilgili.
Tabii. Doğru.
E, şimdi diyelim ki sen belli bir bütçeyle saatçiliğin içindesin. Hatırlıyorum üç dört sene önce e, hafif vintage sayılabilecek bir e, çelik altın Royal Oak modeline e, kendi bütçeni çok zorlamadan rahatlıkla ulaşabiliyordun.
Hı hı.
Bu da senin horolojiye olan ilginle, e, saatçiliğe olan sevgini e, bir şekilde tatmin ediyordu.
Kesinlikle çok da sevdiğim bir saatti. Evet.
Ama bugün itibariyle sen belli bir e, model bazında kalmak zorunda kaldın.
Hı hı.
E, çünkü e, bu saatleri e, alabilecek bütçeyi bu işe yatırabilecek durumda değilsin. E, biz şimdi böyle olunca e, gerçek saat tutkunlarını e, horolojinin dışına itmeye başladık.
Aynen öyle. Hı hı.
E, belki saatle çok alakası olmayan, sorduğunda üç farklı marka, beş farklı modelden başka bilmeyen insanlar bu bütçeyi e, ayırabildikleri için saat dünyasının içinde e, sosyal medyanın da yardımıyla kendilerine yer bulmaya başladılar.
Hı hı. Doğru, doğru. O saatlere ulaşabiliyorlar yani.
Yani,
Tabii e, son zamanlarda bu konseptin geldiği yerin ben de farkındayım ama şu da var, yani bunlar yetmişli yılların başlarında e, saat endüstrisinin garip bir zamanında ortaya çıkmış deneysel modellerdi, cesur modellerdi. Ben hala bu modellerin aslında uygun bir şekilde tekrar üretiliyor, tasarlanıyor ve insanlar tarafından alınıyor olmasından memnun oluyorum aslında. Yani konsept olarak hoşuma gidiyor.
yani şimdi e, Burak sen e, Yani gerçek bir saat tutkunu olarak konuşuyorsun. Horoloji bilgisi olan, horolojiye zaman ayırmış ve e, belki de hani onlarca, yüzlerce saati e, koluna takmış biri olarak konuşuyorsun.
Evet. Doğru.
Zaten bugün itibariyle e, ne elli yedi on birin, ne Rolex çeliklerin, ne A P'lerin aslında arzı e, horolojiye bu tarz bakan insanlara yetecek durumda.
Kesinlikle.
Fabrikalarda zaten e, satış, işte üretim bilmem ne planlamalarını bu baz üstüne yapıyorlar.
Hı hı.
Yani aslında konuşmamız gereken bu noktadan sonra ne olacak? Yani elli yedi on biri tamam çıkarttılar da elli yedi on iki var, elli yedi yirmi altı var, elli dokuz doksan var.
Doğru.
Ee, bir de elli yedi on birin illaki yerine bir şeyler çıkacak.
Mutlaka.
elli yedi altmış yedi on bir mi olur, titanyum mu olur, o mu olur, bu mu olur bilmiyorum ama yani bu hype'ı engellemek aslına bakarsan çok da e, şey değil, mümkün değil artık.
Hı hı.
Yani şey e, ok yaydan çıktı, e, gidiyor.
Değil. Doğru. Çıkmış, çıkmış durumda.
Yani ben e, diyorum ya buna çok karşıyım. Karşı olmamın sebebi de e, bunun fiyatının artması artmaması değil. E, yani işin duygusal boyutunun, e, bilgi, görgü boyutunun maalesef ikinci plana atılıyor olması yani.
Hı hı. Aynen. Bunun ben de farkındayım. Hatta hep seninle konuşuruz. Yani şu an e, kafasında herhangi bir sebepten dolayı, satmaktan bahsetmiyorum, kar etmekten bahsetmiyorum. Ticari olmayan herhangi bir sebepten dolayı beğendiği saati almak isteyen saat severin karşısında bir blok var.
<laughs> Aynen öyle.
Yani içeri giriyorsun, aşamayacağı bir blok var.
Aşamayacağı bir blok bir de yani.
Yani ben tamam atıyorum kırk beş yaşındayım, kırk beş yaşımı kutlamak istiyorum. Veya işle alakalı çok önemli bir yere geldim. Hayatımın önemli bir noktasını ölümsüzleştirmek istiyorum. Oğluma bir saat bırakmak istiyorum. Yani bu tür bir neden var. Duygusal bir neden var arkasında, manevi bir neden var.
Evet.
Ee, bir saat beğendim kendime, elli yedi on bir diyelim. Ee, ve bunun liste fiyatını da karşılayabilecek durumdayım. Butiğe gidiyorum.
Sıraya yazalım diyorlar. Yani <laughs> neyin sırasıysa o yani.
Sıraya yazalım. Sıra sekiz, sıra sekiz sene diyorlar falan.
Nasıl bir sıraysa çok merak ediyorum.
Yani ben böyle bir şeye maruz kalmak istemiyorum. Bu benim hakikaten hoşuma gitmiyor. Bir yandan da saati seviyorum aslında. Araştırdım, tarihini biliyorum, ne şekilde üretildiğini biliyorum. Bununla ilgili pek çok şey var aklımda olan ve bu aklımda olanlar beni bu saate yönlendiriyor. Ama saatle hiç alakası olmayıp sadece sosyal medyadan bu saati görenler veya çok para ettiğini düşünenler, saate yatırdıkları parayı bir şekilde istedikleri zaman kayıpsız şekil, şekliyle geri alabileceğine güvenenler gidiyor bu saati alıyor ve ondan sonra bir anda bambaşka bir kimlik yapıştırıyor üzerine.
Şimdi öyle bir şey ki ben tabii Instagram'da hepimiz zaman geçiriyoruz.
Tabii.
Benim de orada bir saatlerle ilgili hesabım var.
Hı hı.
Ya inan bana tanıdık tanımadık. Yani haftada üç tane dört tane mesaj geliyor. Hepsi istedikleri saate ulaşabilmek için benden bir dost olarak, bir abi olarak, bu işi bilen biri olarak yardım istiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ya arkadaş biriniz de Hamilton isteyin, biriniz de T A G Heuer isteyin, biriniz de Breitling isteyin, bir şey isteyin de hakikaten yardımcı olalım.
Değil mi? Evet.
Tanıdıklarımız var, eşimiz var, dostumuz var. Ama nedense istenen saatler Bu, bu, Rainbow yok bilmem ne.
Evet.
Hani nedense hep böyle aldığında bir gün sonra, iki gün sonra belli bir karla satabileceğin saatler.
İki katını. Hı hı.
Ben bunu zamanında yaptım. O zaman yapabiliyorduk da. Yani bu kadar sıkışık da değildi.
Evet.
Bugün ben de istesem, sen de istesen, kim isterse istesin bunu ertesi gün alamıyorsun.
Doğru.
Ama bir dönem vardı. Hani Serdar'dı, Burak'tı, oydu, buydu, yardımcı oluyorlardı. Yani altı ay yerine sana bir ayda bunu teslim ediyorlardı.
Evet.
Ya kime yardımcı olduysak ertesi gün saat ikinci elci bilmem nereden falan filan ortaya çıktı. Yani biz bunları da e, beraberce yaşadık ve kendi kredimizi de, kendi güvenilirliğimizi de e, bu bayilerin karşısında maalesef belli bir ölçüde, yani kişisel olarak demiyorum ama saat bulma e, potansiyeli olarak e, maalesef kaybettik.
Doğru. Aynen öyle. Hı hı. Düşürdük. Doğru. Doğru.
Senin almak istediğin saati ki biraz önce konuşuyorduk, onu bile hani altı aya falan alırsak ne güzel.
Evet.
Yani nasıl bir şey bu yani?
Niye değil mi? Evet.
Niye bu noktadayız yani?
Doğru. Bu hype'ın ortadan kalkması gibi bir şey söz konusu değil.
Değil, değil. Böyle devam edelim.
Yani işin içinde ticaret olduğu sürece, bu spekülatif fiyatlar böyle kalmaya devam ettiği sürece bu iş bu şekilde gider.
Yani işin özünde e, bu aşamada tabii bu pandemiden ötürü e, seyahatler onlar bunlar da e, biraz kesilmiş vaziyette.
Evet.
E, ama bana sorarsan özellikle bu kapılar açıldığında insanlar daha çok seyahat edebildiğinde özellikle bu segmentteki saatlerin ikinci el, grey market, o bu şu fiyatlarının e, belki de iki katına çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işin e, bir tarafında bizim çok konuşmadığımız, konuşmak istemediğimiz, paranın bir yerden bir yere taşınmasına aracılık edilebilecek falan, yani bunlar bizim konumuz değil ama bunlar da daha ayyuka çıktığında ki hani konuşmadığımız başka bir şey de başka bir markanın yüz bin dolarlık fiyatlarının üç yüz üç yüz elli bin dolarlara falan filan taşınması.
Olabilir. Hı hı. Doğru.
Bu paraları kim verip alıyor o da tartışılır ama
Ben hiç görmedim bu arada. Yani görmedim derken sonuçta esnaf değilim elbette. Bunların ticaretini yapmadığım için ticaretini yapan insanlar kadar konuya vakıf olamam ama kendi etrafımda ben e, overlist dediğimiz, yani liste fiyatının çok çok üzerinde bir premium ödeyerek e, istediği saati almak için buna katlanan birini görmedim.
hı hı, premium ödeyerek.
Ama bu benimle alakalı bir durum tabii.
Yani tabii bu beni çok mutlu etmese de hani buradan söylemek istediğim şey hani biri buluyorsa bunu kaç paraysa alsın, ona yatırabileceği bütçe varsa, çünkü hem bu saatin keyfine varabilir hem de kendini sağlamda hissedebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani amaç para kazanmak değil ama yani sen eğer horolojik anlamda bir değer biçip işte ben bunu e, kolumda görmek istiyorum e, diyorsan bugünlerde almanın tam zamanı.
Hı hı.
Çünkü bugün almazsan e, yaklaşık bir üç ay sonra, dört ay sonra, bilemedin altı ay sonra, hele kapılar açıldığında seyahat etmeye falan başladığımızda e, bu videoyu tekrar oturup beraber seyrederiz.
Değil mi?
E, çok daha inanılmaz bir noktaya gelecek diye e, düşünüyorum. Bir de e, bu pandemi döneminde markaların e, üretimlerini de azaltmış olduğu bir gerçek var.
Evet. O bir gerçek kesin.
Market kendi içindeki dinamiklerle E, bunları daha başka bir noktaya taşıyacak diye düşünüyorum yani.
Ben de o şekilde düşünüyorum. Yani olayın e, fiyatla ilgili kısmına bakacak olursak. Çünkü e, şöyle bir şey var. Şimdi e, Patek Philippe'i yakından tanıyan saat severler gayet iyi bilirler. Patek Philippe'i, yani felsefesini özetleyen cümle şudur. El işçiliğiyle hazırlanmış, müthiş komplike mekanizmaların kıymetli metallerden üretilmiş kasalara konulmuş hali.
Evet.
Patek Philippe bu tanımlar. elli yedi on bir Nautilus bu felsefede hiçbir şey yakalamıyor.
Bu tanımın çok dışında.
Yani üç kollu bir saat, çelik, çelikten yapılmış, entegre bilezikli. Şimdi Terry Stern'ın, e, Patek'in C E O'sunun bir röportajında şöyle bir lafı var. Çok iyi hatırlıyorum. Çelik saatler bizim üretimimizin yüzde otuzunu oluşturur.
Ki bu arada yani Nautilus onun çok ufak bir parçası yani.
Aynen öyle. Çünkü kadın saatleri falan da söz konusu.
Hı hı.
Nautilus onun içinde küçük bir şey kaplıyor. E, dolayısıyla zaten Stern, e, Patek Philippe'in marka olarak çelik bir saatle anılır hale gelmesini istemiyordu. Adam önceden aslında bu işin duracağının sinyallerini vermişti.
Tabii canım. Evet.
Sonuçta bu aile tarafından yönetilen bir şirket. Çok büyük bir şirket. Marka olarak e, işte Top üçün içinde Pinnacle dediğimiz en üst seviyeyi temsil ediyor pek çok saat sever için. Audemars Piguet ve Vacheron Constantin'la beraber. Yani buna çok şaşırmadım aslında. Bu arada tabii şu da var. E, pek çok firma marka Patek Philippe elli yedi on bir Nautilus gibi bir modele sahip olabilmek için neler vermezdi.
Aynen öyle.
Böyle bir böyle bir hype'ı yönetebiliyor olmak da mutlaka müthiş bir güç.
Aynen öyle.
Fakat e, felsefik manada eğer ki markaya ters düşüyorsa bunun önünü kesmek de bence markanın büyüklüğünün bir işareti.
Ya Burak şöyle, benim Horobox'ta da bununla ilgili bir yazım var. Neden elli iki yetmiş, Patek elli iki yetmişi tercih ettim diye.
Evet.
E, Patek Philippe e, bence e, Perpetual Chronograph e, seviyesinden başlaması gerekir.
Başlıyor.
Ya da sadece kronograf olacak.
Evet.
İşte e, zamanında yapılmış elli yetmiş, bugünkü elli bir yetmiş, elli dokuz yetmiş, otuz dokuz yetmiş.
Evet. Hı hı.
Yani bence Patek Philippe'in başlaması gereken seviye bu. Adamlar bunu yaptığında bu Perpetual Chronograph komplikasyonunu bir saatin içine kondurduklarında rakipler demiş ki tamam biz teslim olduk ya.
Hı hı.
kırk beş sene mi kırk yedi sene mi ne kimse bunu yapma gereği duymamış.
Evet.
Çünkü yaparsak demiş satamayacağız.
Hı hı.
Zaten bunu alan profil belli, adedi belli.
Hı hı.
E adamlar da bunu almış götürmüş. Yani niye böyle yapalım? Sen tarihine böyle bir hikaye yazmışsan, e, tamam böyle bir şey yani buna da karşı çıkmak mümkün değil ama e, yaşanmış bir şeyi söyleyeyim.
Evet.
Bundan çok kısa bir süre önce e, bir dostumuzla böyle e, ikinci el saatlere bakıyoruz. E, Lemania kalibreli e, efsane haline gelmiş elli yetmiş Nautilus'un fiyatının ikinci el fiyatının ki ikisi de aynı senede üretilmiş tam yarısı.
Tam yarısı.
Tam yarısı olmayı bırak yani satan arkadaş yani abi keşke bunu alsanız <laughs> falan modunda. Yani biz ben hatırlıyorum yani bundan beş altı sene önce o saati böyle bulamıyorduk.
İnanılır gibi değil, değil mi? Doğru.
Birinin kolunda gördüğümüz zaman hani tabir yerindeyse ekmek bandıracaktık. O, o, o seviyedeydi ama bugün geldiğimiz noktada e, bunun fiyatı onun iki katı olmuş vaziyette ve yani gerçek bir saat tutkununun, gerçek bir e, horoloji e, sever birinin e, bundan memnun olması Çok mümkün değil diye düşünüyorum yani.
Evet. Evet. Hı hı. Değil. Evet. Bizim gibi en azından bu işe gönül vermiş, duygusal e, temellerle bu işe bağlanmış insanlar için garip, anlaşılması güç ve izlemesi üzücü bir durum.
Evet. Evet. Bir şey daha ekleyeyim. Bu da hani bu kişisel olarak benim için geçerli.
Hı.
Ben bugün bu saati satmak istediğimde, ki bu gayet doğal, yani ben sekiz senedir bu saatle zaman geçirmişim, kullanmışım, o var bu var.
Evet. Doğru.
Bir sebepten ötürü ben bunu satabilirim.
Hı hı.
Yani bunun böyle bir ikinci el değeri var.
Evet.
Fakat e, bu alıp alıp satan, bu işten para kazananların yüzünden bizim bu saatleri satma e, imkanımız da elimizden alınıyor.
Hı hı. Doğru, evet.
Tedirgin oluyoruz. Yani ben bunu satarken Serdar da aldı sattı falan filan. Halbuki ben bunu sekiz senedir kullanıyorum.
Değil mi? Evet.
Yani bir sebepten ötürü satabilirim.
Evet.
Yeni bir saat almak için satabilirim. Bir yatırıma gireceğim, para lazımdır satabilirim. İşlerim kötü.
Tabii.
Fakat e, diyorum ya, o insanların bu tavrı, piyasanın içinde bulunduğu e, durum bizim bu saatleri satma e, olanağımızı da elimizden alıyor ki bu da e, sıkıntılı bir durum yani.
Aynen, evet. Peki bu konuyu da konuştuk. Aslında diyorduk biraz tedirgindik, konuşsak mı konuşmasak mı, toparlaması zor.
Evet.
Ee, bir taraftan işte bütün herkesin hakkında bilgi sahibi olmak istediği bir konuydu. Senin e, gerçek hayat tecrübelerinden de faydalanmış olduk.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, her zaman.
Umarım izleyenlerimizin de hoşuna gitmiştir. Lütfen videolarımızla ilgili yorum yapmayı unutmayınız. Bizim için çok önemli. Kanalımıza abone olursanız da çok memnun oluruz. Şimdilik görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.